Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Azerbaycan neye uğradığını şaşırdı. Türkiye Tovuz'a böyle girdi. Kıymetli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Türkiye, Azerbaycan'daki şehit çocuklarını unutmadı. Çocuk Oyunları, Spor Kulüpleri Federasyonu Hediye Karavanı Yollarda projesiyle çocuklara hediyeler gönderdi. Hediyeleri alan çocukların yüzlerindeki mutluluk görülmeye değerdi. Yüzlerce şehit, yüzlerce gazi çocuğu için Türkiye'den Can Azerbaycan'a oyuncaklar gitti. Azerbaycan'ın Tovuz şehrinde hediye karavanı çocukların yüzünü güldürdü. Spor Kulüpleri Federasyonu bir Haziran Dünya Çocuklar Günü'nde Dağlık Karabağ Savaşı'nda şehit düşmüş, gazi olmuş askerlerin çocuklarını unutmadı. Hediye karavanı Yollarda Azerbaycan projesi kapsamında hazırlanmış hediyeler Can Azerbaycan'a gönderildi. Sınırdaki Tovuz kentinde Azerbaycan'ın dağıtımı için oyuncakların dağıtımı öncesinde yapılan törende duygu dolu anlar yaşandı. Çocuk Oyunları Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mehmet Mutlu, kimse şehit olmasın, çocuklar ve babalar hep beraber yaşasın. İnşallah böyle duygusal anlar yaşamayalım. on altı şehri gezeceğiz. Bütün şehitlerimizin ailesine, gazilerimizin ailesine böyle hediyeler vermeye devam edeceğiz, diyerek konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bu tören sonrasında Azerbaycanlı çocuklarımıza hediyeler dağıtıldı. Miniklerin hediyeler karşısındaki yaşadıkları heyecan ve sevinç inanın ki görülmeye değerdi. Allah Türkiye yar olsun. Kıymetli izleyenler, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.